X on akıllı kilit sisteminin kutusunda kırmızı ledli bir ana kumanda ve yeşil ledli bir kullanıcı kumandası sisteme tanımlı olarak bulunur. Ana kumanda, kilidinize yeni bir donanım veya kullanıcı kumandası tanıtılırken kullanılacağından güvenli bir yerde saklayınız. X on akıllı kilit sisteminin kilitleme yönünü ayarlamak için mekanın dış kısmında bulununuz. Ana kumandanın P butonuyla tam kilitleme butonuna birlikte basınız ve uyarı sesi alınana kadar basılı tutunuz. Sesli uyarıdan sonra kilitleme yönü saat yönünde olacaksa kumandanın açma butonuna, saat yönünün tersi içinse kumandanın tam kilitleme butonuna basınız. Sesli uyarıdan sonra kilit seçilen ayarı kaydederek ayar konumundan çıkacaktır. Yön ayarlama işleminden sonra kilidinizin tur sayısını sisteme öğretiniz. Tur sayısını sisteme kaydetmek için kapınızı kapalı tutun ve kilidin açık olmasını sağlayın. Ana kumandanın P butonuyla açma butonuna birlikte basın ve uyarı tonu alana kadar basılı tutun. Sesli uyarıdan sonra kumandanın tam kilitleme butonuna basın. Bu işlemlerle kilit önce tam tur kilitlenecek, ardından tekrar açılacak ve tur sayısını hafızasına kaydedecektir. Kumandanızın üzerinde dört adet buton bulunur. Üzerinde büyük kilit işareti olan sol üst buton sisteminizi tam tur kilitler. Üzerinde küçük kilit bulunan sol alttaki buton sisteminizi tek tur kilitler. Üzerinde açık kilit bulunan sağ üstteki buton kilidinizin açılmasını sağlar. Sağ altta bulunan P butonu sistemin programlanmasında kullanılır. Kumanda kullanmadan kilidinizi kilitlemek için X on akıllı kilit sistemi üzerinde bulunan optik butonu veya emniyet mandalını kullanabilirsiniz. Kilidinizi tam tur kilitlemek için optik butona kısa tek bip sesi duyulana kadar basılı tutunuz. Kilidinizi açmak için optik butona kısa iki bip duyana kadar basılı tutunuz. Kilidinizi elle kilitlemek için emniyet mandalını kilitleme yönüne doğru çeviriniz. Kilidiniz tek tur kilitlenecektir. Tam tur kilitlemek için emniyet mandalını kilitleme yönüne bir miktar daha çeviriniz. Bu durumdayken X on akıllı kilit sistemi kablosuz tüm donanımlar ve tanımlı tüm kumandalara karşı kendisini bloke edecektir. Kumandaların ve donanımların tekrar aktif edilmesi için emniyet mandalını açma yönüne doğru çeviriniz ve kilidinizin açılmasını sağlayınız.
Sisteme toplam kırk adet kumanda veya donanım tanımlayabilirsiniz. Kale Kilit yetkili satıcılarından aldığınız tanımsız kumandaları tanıtmak için ünitenin üst kısmında bulunan optik butona parmağınızla basılı tutunuz ve uzun bir sinyal sesi duyunca çekiniz. Sinyal sesini duyduktan sonra on saniye içerisinde ana kumandanızın P butonuna basınız. Bu durumda iki uyarı sesi daha duyacaksınız. Sesi duyduktan hemen sonra beklemeden tanıtılacak yeni kumandanızın açma butonunu X on akıllı kilit sistemi motoru hareket edinceye kadar basılı tutunuz. Başarısız olunması durumunda tekrar deneyiniz. X on akıllı kilit sistemine tanımlanan kumanda ve donanım sayısını öğrenmek için kumandanızın açma butonuna basınız ve kilidin açılmasını bekleyiniz. Kilit açıldıktan sonra kumandanızın P butonuna basınız. Üniteden sisteme tanımlı kumanda ve donanım sayısı kadar sinyal sesi duyulacaktır. Ana kumanda dışında sisteme tanımlı tüm kumandaların ve donanımların silinmesi mümkündür. Ünite kapağını yanlarındaki vidaları sökerek çıkartınız. Ünite pillerinden bir tanesini yerinden çıkartınız ve optik butona basılı tutarak pil yerine tekrar takınız. Sistem beş saniye süreyle sinyal verecektir. on saniye içerisinde ana kumandanızın P butonuna iki defa basınız. Ana kumanda dışında sisteme tanımlı tüm kumandalar ve donanımlar silinmiş olur. Sistemin açılış ve kapanışı sesli uyarılarla bildirilir. Sesli uyarıları kapatmak için ana kumandanın P butonuyla tek tur kilitleme butonuna aynı anda ve uyarı tonu alınana kadar basınız. Sesli uyarının ardından sesli uyarıları açmak için açma butonuna, sesli uyarı tonlarını kapatmak için tam tur kilitleme butonuna basınız.
Türkiye'nin her yerinde bulunan yedi yirmi dört ulaşılabilen yaygın teknik servislerimizden destek alabilirsiniz. Kilitlerimiz hakkında detaylı bilgi için kale dış ticaret nokta com nokta tr web sitemizi ziyaret edebilir, satış danışmanlarımızla temasa geçebilirsiniz.